Şimdi bu çocukların sınıflara ve yaşlara göre ayrılmasına sebep oldu ya modernite. Bakın bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Çünkü bu benim yine içimi çok acıtan bir şey. Mesela hocam çok tatlı, harikulade, çok şirin bir kız çocuğu, notları biraz daha düşük diye bir öğretmen tarafından vasat olarak nitelendirilebilir mi? Hı hı. Neye göre, kime göre siz bu çocuğa vasat diyorsunuz?
Ya da hangi yeteneklerini ölçtünüz ki?
Hangi yeteneklere göre?
Yani.
Yani ben çünkü böyle bir şey yaşadım ve bu yüzden veli toplantılarına katılmıyorum. Böyle bir e, olay yaşamıştım. Sonra dönüp başka bir veliye akran zorbalığının en, yani bir çocuk için bunu söyleyebileceğimi hiç düşünmezdim ama akran zorbalığının en kötü örneklerinden birini gördüğüm bir kız çocuğu için e, kızınızın kıskançlıkları oldukça azaldı ama dersleri çok iyi. Bir üst sınıfın derslerini çok çok daha iyi başarıyor. Sizi tebrik ederim, bu şekilde devam edin diyebilmesi gerçekten çok iç acıtıcı bir şey. Yani burada iki çocuk birbiriyle tamamen karakter olarak da aynı olsaydı masumiyet ve iyilik anlamında yine de bunu yapmaya hakkımız yok. Yani bizim çocukları yaşa göre aynı sınıflara koymamız biraz daha az başarı gösteren, geriden gelen çocuğu okullardaki o en alt katlardaki destek odası dediğimiz ama gitmekten hiç hoşlanmadıkları, kendilerini kötü hissettikleri, benlik algılarına iyi gelmeyen odalara götürmemiz bana gerçekten haksızlık geliyor. Hmm. Yani o yüzden ben yeri gelmişken şunu söyleyeyim, Einstein'ın sözüdür, başarılı değil, değerli insan yetiştirmeye çalışın, değerli insan olmaya çalışın der. Ben de diyorum ki başarılı değil, değerli insan yetiştirmemiz lazım ve insan yetiştirmemiz lazım. O sizin anlamıyor ya da dersleri kötü, vasat dediğiniz öğrenci ki lütfen anneler sahip çıksın çocuklarına. Kimse çocuğuna vasat dedirtmesin ve öğretmenlerimiz de böyle demesin. Ama eğer söylemem gerekiyorsa şunu da söyleyeyim. Sınıfın en parlak, dersleri en iyi olan öğrencisiyle sizin o dersleri kötü olan öğrenci arasındaki farkı bilmek isterseniz çok üzücü ama ben size söyleyeyim. Çok az. Çok az, minimal, ihmal edilebilir bir farktan bahsediyoruz. İnsanlık açısından hocam.
Hocam.